Coinland YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yepyeni bir airdrop'tan bahsedeceğim. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce önemli bir hatırlatmayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Videomuz bir cüzdan oluşturma videosu olduğu için ne yazık ki bazı kısımlarda ekran paylaşımına izin verilmiyor. Bu kısımlarda sözel yönergeleri dinleyerek airdrop'u tamamlayabilirsiniz. Vakit kaybetmeden hemen airdrop'umuza geçelim. Arkadaşlar, biz bu airdrop'a cep telefonundan katılacağız ve bende Android işletim sistemli bir telefon olduğu için Google Play üzerinden bu kampanyaya katılacağız. Öncelikle Google Play'e giriyoruz arkadaşlar. Buraya Bitriel yazıyoruz ve karşımıza çıkan şu 12 MB'lık programı yüklüyoruz arkadaşlar. Bu bir cüzdan uygulaması. Yükleye bastım. Uygulama yüklendi. Şimdi aç diyorum arkadaşlar. Karşıma şöyle bir ekran geldi. Ben burada Create Account demem lazım arkadaşlar. Create Account'a tıklıyorum. Burada ben cüzdanımın daha sonra giriş yapabilmek için anahtar kelimeler kullanmak istiyorum arkadaşlar. Next dedim. Benim buradaki anahtar kelimelerimi siz göremeyeceksiniz arkadaşlar. Dolayısıyla bu kelimeleri ben mutlaka ama mutlaka ne yapmam lazım? Bir yere not etmem lazım. Öncelikle ben bu kelimeleri bir yere not ediyorum. Bak, ben kelimelerimi bir yere not aldım arkadaşlar ve next diyorum. Şimdi benden bu kelimeleri sırasıyla girmemi istiyor. Hemen kelimeleri ben sırasıyla gireyim arkadaşlar. Şimdi burada kelimeleri girdikten sonra next'e tıklıyorum. Buradan bana bir kullanıcı adı oluşturmamı istedi arkadaşlar. Hemen kullanıcı adımı oluşturuyorum. Ve şifre. Hemen şifremi oluşturuyorum arkadaşlar. 4 karakterli istedi. Dolayısıyla ben de 4 karakterli bir şifre oluşturdum. Dilerseniz siz şuradan fingerprint'ten parmak izi seçeneğinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi submit diyorum.
Şimdi bizim Bitriel cüzdan hesabımız oluştu arkadaşlar. Bakın ve bizim yararlanacak olduğumuz Selandra airdrop'u duyurusu hemen ekrana geldi. Bakın gördüğünüz gibi Selandra airdrop'u duyurusu ekrana geldi. Buradan ne yapacağız arkadaşlar? Buradan claim'e basacağız. Bakın claim'e basıyorum. Şimdi benden burada ne istiyor? Benden burada e-mail adresimi istiyor. Ben hemen e-mail adresimi buraya yazıyorum arkadaşlar. E-mail adresimi yazdım. Şimdi benden telefon numaramı istiyor. Siz buraya kendi telefon numaranızı yazacaksınız arkadaşlar. Örneğin şu şekilde, bu şekilde kendi telefon numaranızı yazın arkadaşlar. Bakın cüzdan adresi zaten otomatik olarak tanımlı geliyor. Şimdi telefon numarasını da yazdıktan sonra arkadaşlar bizim burada sosyal link olarak bir tane adres vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Sosyal link olarak bir tane adres vermemiz gerekiyor. Bunun için ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Bunun için bu Bitriel Selandra Airdrop ile ilgili bir paylaşım yapmanız gerekiyor. Nerede? İşte Twitter'da, LinkedIn'de, Facebook'ta. Bunlarla 5 puan kazanıyorsunuz ve YouTube'da işte herhangi bir video çekerseniz de 50 sel değerinde bir puan kazanıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben burada tabii tanıtım yaptığım için ben burada bu videonun linkini vereceğim. Dolayısıyla ben burada arkadaşlar bu kısmı doldurmuyorum. Birazdan dolduracağım. Sizin ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Sizin ise burada Claim Airdrop'a tıklayıp bu airdrop'u tamamlamanız gerekiyor arkadaşlar. Bu airdrop'u tamamladığınızda ise 160 sel ödül kazanacağız arkadaşlar. Şuradan bakalım. Selin daha henüz fiyatı belli değil. Dolayısıyla hani ciddi anlamda değerlendirilebilecek, işimize yarayacak güzel bir airdrop'a benziyor. Böyle baktığımız zaman bu airdrop değerlendirilebilir ve makul bir airdrop olarak gözüküyor. Siz de lütfen hani bu airdrop'la ilgili katılımınızı bu şekilde videodaki aşamaları adım adım izleyerek tamamlayın. Videomuz burada sona eriyor arkadaşlar. Lütfen Coinland kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenin, bildirimlerinizi açın, bizle etkileşime geçin, yorumlarınızı belirtin. Elimizden geldiğince tüm yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Başka bir airdrop'umuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.